Bunca yıl devletin içinde kalmışsın ama bir şeyi öğrenememişsin Sabbah. Bizim gölgemiz kabus. Kılıcımız ecel gibi takip eder hainleri.
Baş düştüğü vakit kılıç da düşer, gölgede kaybolur ihtiyar kurt. Melikşah düştü. Siz de yok olacaksınız ha!
Sultanımız hayattadır Sabbah. Biz de kılıçlarımızı onun intikamıyla bileyledik.
Onun tek damla kanı için hepinizi kana boğacağız. Saldırın!